Aa, ah. Yeni bir gün, yeni bir gün. Şunları alayım bari. Çok ah, alamaz bir türlü. Neyse. Gidip yemek yiyeyim. Yemek aşağı katta. Önce biraz yemek ye, sonra köpeğini sev. Her zaman gibi uyandım evet. Ah. Bekle. Aşağıda. Aşağı kat. Ha. Yemek al ve ısıt ocakta. Eğer aç değilsen sadece yemeği ısıt ve envantere at. Yemeğin ısınmasını bekle. Beklerken sadece bekle ve sonra köpeğinin yanına dışarı git. Tamam. Uf, yine çiğ tavşan eti. Ama tadı güzel oluyor ya pişirince. Neyse pişirelim. Şunları da giyeyim de bari. Maceracı ruhumu güçlendiriyor. Ha. Kitap mı okusam ya? Ya da boşver, ben kitap okumayı sevmiyorum. Ay, iki tane tavşan eti çok iyi. Ah, açlıktan ölüyorum. Hadi son. Evet evet işte bu işte bu işte bu. Şimdi köpeğimi sevebilirim. İşte o yeni bir macera. Uhu, köpek kulübesi. Evet. Ne? Köpeğim? Ne? O da ne? Köpeğin yok. Köpeğini kaçırmışlar. Burada kan izleri var. Kan izlerini, kan izleri var. Köpeğine ait olabilir. Takibe çık maceracı. Eğer almadıysan yatak odasına savaş eşyalarını al. Ne demek almadıysan? <laughs> Ben her zaman hazırım. Ah, kan izleri. Hayır hayır. Köpeğim. Onu bulacağım. Onu her kim kaçırmışsa onu öldüreceğim. Köpeğime kimse zarar veremez. Hayır. Ah. Evet. Güzel. Oh, kan izleri çok kaygan. Hayır. Tekrar gelsin. Yine uzun bir yolculuktu.
Oh. Hayır köpeğim. Köpeğim için. Bunu yapamam. Bunu yapamam. Köpeğim için. Oh. Şimdi ne yapacağım? Ha buradan. Buradan geçecekmiş. Oo. Ha. Ha. Kan izleri. otuz dokuz artı yetmiş bir. otuz dokuz artı yetmiş bir. Hmm. Tabii ki de yüz on. Burası da neresi? Yanlış. Hayır. Hayır. Yanlış olamaz. Köpeğimi bulmalıyım. Bra. <coughs> Ay hastalık. Tozlar alerjim var. Zor mu? Benim oyunum oynama. Köpeğimi bulmak istiyorum ben sadece. Bu ne be? Bura. Yanlış yol mu? Gerçekten yanlış matematiğim deme yok. Beni kandıramazsın. Kaçıran kişi Oblo T V ne? Ha, hayır. Oblo T V kaçırmamalı. Hayır. Onu güvenmiştim. Ha. Ha. Demek ki yanlış yoldan geçmeliymişim ha. Oh, çok zor bir şey bu. Hayır. Köpeğim için hayır yine düş. Oh, düşmedim. Düşmedim. Düşseydim eğer ayvayı yerdim. Sakin olmalıyım. Köpeğim için. Oblo T V benim kardeşim gibiydi. Ama o, ama o beni sattı. Köpeğimden ne istiyor? Çok uzun bir atlayış olacak. Haydi Allah. Oh. Oh, tamam güvenli. Güvenliyim. Oh. Aa, bekle. Elma atıyor. Oh. Hayır, hayır. Köpeğim için. Köpeğim için. Bunu başaracağım. Oblo T V. Ben sana güvenmiştim. Yine bir kardeşi. Hayır. Hayır. Bu olamaz. Köpeğini kurtar. Suya atla. Bitti.
Ne? <laughs> Ha, o neydi öyle? Hayır. Aşağıda su yok. Hayır. O T V beni kandırıyor. Aslında aslında orada su yok. Hayır. Köpeğimi başka bir yere götürmüş. Oh! Hayır!